Merhabalar değerli dostlar. Bugün bağlamaya sıfırdan başlıyoruz. Daha önce YouTube'a ileri ve orta düzeylerde birçok karma video paylaştım. Bunların bazıları egzersizdi, bazıları solfejdi, bazıları püf noktalardı. Böyle birçok başlıkta videolar paylaştık. Ancak şimdi burada sıfırdan bir bağlama öğrenimi nasıl olmalıdır? Egzersizleriyle, nota kısmıyla, repertuarıyla birlikte neler yapılabilir? Dilim döndüğünce bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle elimizdeki enstrümanı bir tanıyalım arkadaşlar. Elimizdeki enstrümanın adı bağlama. Tabi yaygın ismiyle saz diye de nitelendiriliyor. Saz aslında enstrüman demek. Ancak bizim insanımız bu enstrümana saz demeyi yakıştırdığı için saz ifadesini yaygın bir şekilde kullanıyor. Ancak bu enstrümanın adı bağlama. Şöyle de bir algı var. Saz sanki çok büyük bir şey, bağlama daha küçük bir şeymiş gibi, böyle bir şey yok arkadaşlar. Tabi bağlama da kendi içinde ailesi olan bir enstrüman arkadaşlar. Yayla ailesi gibi düşünebilirsiniz. Zengin bir aileye sahip. Yöre yöre değişik isimler verilmiş. Yöre yöre akort türleri değişmiş. Yani bir köyde aynı enstrüman farklı akortta çalınıyor, bir köyde başka türlü çalınıyor. Bunu eserlerde de göreceksiniz. Bir eser her yerde farklı çalınıyor. Bağlama boyutu anlamıyla bu gibi değişiklikler açısından çok zengin bir enstrüman. Şimdi siz tabii en temelde seçiminizi yaparken acaba ben uzun sapla mı başlayayım, kısa sapla mı başlayayım? Bu tamamen sizin dünyanızla ilgili bir soru arkadaşlar. Yani çalınan eserlere bakın. Mesela uzun sapta bozluğa görün, ne bileyim oyun havalarını görün. Kısa sapa gelin, kısa sapta çalınan ezgilere bakın. Ona göre bir kıyaslama yapın. Zaten finalde eğer ben iyi bir enstrümancı olmak istiyorum diyorsanız hem uzun sapını hem kısa sapını hem diğer bağlamalarını, hatta akort türlerini, misket gibi, müstezat gibi, bağlama düzeni gibi, bozuk düzen gibi her birine zaten hakim olmanız lazım. Ama benim özel tavsiyem, kısa saplı bağlamanın perde aralıkları biraz daha e, uzun saplı bağlamaya göre küçük olduğu için ben genel itibariyle kendi öğrencilerimden yola çıkarak daha rahat ettiğini düşünüyorum öğrencilerin. Ama hani burada ben uzun sapla başlayıp başarılı olamaz mıyım? Tabii ki olabilirsiniz. Bağlama ailesini bir işte araba ailesi gibi düşünün arkadaşlar. Uzun sapa işte otobüs deyin, kısa saplı bağlamaya taksi deyin. Efendim işte divan bağlamasına kamyon deyin. Meydan sazına tır deyin, motosiklete cura deyin. Hangisiyle başlarsanız başlayın başarılı olabilirsiniz çalışıp emek verdikten sonra. Buradaki tercih tamamen size bağlı. Peki ben ne yapacağım? Bu seriyle birlikte size öncelikle kısa saplı bağlamadan başlatacağım arkadaşlar. Bunda belli bir düzeye geldikten sonra diğer hiçbir YouTube kanalında olmadığı gibi burada böyle bir rekabet şey yapacağım ama yani keşke yapılsa da daha çok insan bağlamaya ulaşsa. Konu bu değil. Aynı oynatma listesinde arkadaşlar ders ders uzun sapını, diğer boyutlarını da, bunun yanı sıra diğer akort türlerini de tek tek anlatacağım. Yani e, bu serinin sonunda arkadaşlar başımıza bir şey gelmeden devam edersek bağlama ile ilgili aklınıza takılan bütün soruların cevabını bulmuş olacaksınız. Şimdi buraya küçük bir parantez açacağım arkadaşlar. Ardından hemen bağlamayı tanıtmaya geçeceğiz. Aklınızda şöyle bir soru var. Acaba notalı mı öğreneceğiz, kulaktan mı öğreneceğiz? Şimdi burada arkadaşlar hemen şöyle söyleyeyim.
Benim eğitim sistemimde notalı eğitime dair bir bilgi paylaşımı da olacak. Bir başka oynatma listesi açacağım. Zaten ilerleyen videolarda sizi oraya yönlendireceğim. Önce bir bağlamayı tanıyıp temel egzersizleri, bağlamanın klavyesi üstüne nota yerlerini öğrendikten sonra şu an hazırlığını yaptığım not eğitim videosunu zaten bir oynatma listesinde paylaşacağım arkadaşlar. O da sıfırdan bir şekilde başlayacak. O bir tarafta dursun. Diğer taraftan ya ben nota öğrenemiyorum, nota öğrenmek beni zorluyor diyen arkadaşlar için arkadaşlar zaten siz temel solfej eğitimi öğreniyorsunuz. Yani kağıdın üstündeki bir notayı okuyup bağlamada çalacak, kulağınızdaki bir ezgiyi de kağıda aktaracak kadar. Bu işin evet en temel kısmı ama esas nota dediğimiz kavram daha başka bir kavram. Şimdi biz burada temel solfej eğitimi vereceğiz arkadaşlar. E tabi bunları da arkadaşlar ders verirken hem ekranın altında hem size kaynak göstereceğim P D F'te hem işte Facebook bağlama grubumuzda bunların tamamını paylaşacağız. Şimdi gelelim diğer gruba. Arkadaşlar modern eğitim biraz önce bahsettiğim şekilde ilerliyor. Yani bu işin notasını, değerini, hızını, şunu bunu öğreniyorsunuz. Ve bir süre sonra notaya bağlı kalmadan da kulaktan çalabiliyorsunuz. Bakın bu çok önemli bir detay. Ama diğer taraftan ya ben hiç notayla tanışmak istemiyorum diyen arkadaşlara tek tavsiyem, arkadaşlar çok eski zamanlarda olduğu gibi usta çırak ilişkisine başvurabilirsiniz. Yani bir ustanın dizinin dibine oturup o ne yapıyorsa aynısını yapabilirsiniz. Başka da inanın tavsiye edebileceğim bir şey yok. Yani kulağı biraz daha gelişmiş olanlar biraz bir şeyler çalabiliyorlar. Hiç nota öğrenmeden bağlama çalanlar da var. Bu bir yetenek değil arkadaşlar. Yani bana bağlama eğitimine gelen hemen hemen herkes zaten bağlamada kulaktan bir şey çıkartabiliyor. Yani şöyle bir algı var. Ben hiç eğitim almadım hocam, bağlamayı elime aldım, işte YouTube'a baktım, türkü çalmaya başladım. Bunu zaten herkes yapıyor. Bu bir yetenek değil. Ama siz bunu yapıyorsunuz, hatta buna bazen seneler veriyorsunuz. Ondan sonra bir bakıyorsunuz, tak ben bir yerde kaldım. Daha orada ilerleyemiyorum. Yanlışlarınızı fark edemiyorsunuz. Bir kişiyle bu işi notasıyla bilen bir kişiyle birlikte bir şey yapamıyorsunuz. Ben böyle notanın öneminden bahsederken e, videonun altına gelen klasik yorumlardan birisi, herkes hemen hemen kullanıyor bunu artık. Yahu kardeşim Neşet Ertaş nota mı biliyordu? Yahu sen Neşet Ertaş mısın? Neşet Ertaş, Muharrem Ertaş'ın evinde doğdu. Yani öyle bir eve doğdu, öyle bir muhabbet ortamına doğdu. Bir. İkincisi Neşet Ertaş'san senin zaten bağlama eğitimine ihtiyacın yok. Allah yolunu açık etsin yani. Önce bir enstrümanımızı tanıyalım. Şimdi bizim çalacağımız enstrümanın arkadaşlar tabi organları var. Ee, insana benzetildiği için, insana yakınlık duyulduğu için böyle bir yanı var. Mesela şu kısmına arkadaşlar, bu arka kısmına tekne ya da sırt denilir. Şu ön kısmına kapak ya da göğüs deniliyor. Yine e, şu kısmına kol ya da klavye. Şimdi son zamanlarda ön tarafa klavye, arka tarafa sap deniliyor arkadaşlar. Ya da tamamına da sap denilebiliyor. E, ardından şu kısma burgu ya da kulak deniliyor. Bağlamanın eşiği var arkadaşlar. üç tane şurada eşiği var. Kimisi üst eşik, alt eşik diyor. Kimisi üst eşik, orta eşik, alt eşik diyor. Bunun yanı sıra ses kafesleri var arkadaşlar. Şurada bir tane ve bir tane de burada var. Yani ses kafesi, işte apartman dairelerinde yaşıyoruz.
Akşamları çalarken mesela kapatıp daha tiz, daha kısık bir ses alabiliyorsunuz. Açtığınız zaman daha gür bir ses alabiliyorsunuz. Yani önceden bu beğeni simgesi olarak da görülüyordu. Ya bağlamanın sesi kötü çıkmış, işte kafes açılmış gibi. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Artık bu bir trend oldu. Ne yazık ki bağlama da buna uydu. Belli başlı saz evleri bunu bir trend haline getirdi ve artık hemen hemen herkes, yani çok az yerler kaldı yapmayan yapıyor. Mantıklı da bir şey bana sorarsanız, kapatıp bunu kullanmaya da bilirsiniz yani. Benim bağlamamda var, bu equalizer'dır. Bu işi elektroniğe çeviriyor arkadaşlar. Sahnelerde ya da amfilerde kullanabiliyorsunuz. İlk etapta bunlar sizin çok da önemseyeceğiniz şeyler değil. Ve tabii bağlamayı iki tip çalım tipiyle çalıyoruz. Bunun birisi elle icra, birisi de vasıtayla, yani tezeneyle, diğer adı mızrap olan şu kauçukla çalmak. Ee, sağlaksanız, solaksanız zaten demek istediğimi anlayacaksınız. Sağlaklar sağ eliyle tutacak, solaklar sol eliyle tutacak tezeneyi. Ee, tezeneyi arkadaşlar birazdan nasıl kullanacağınızı daha detaylı şekilde göstereceğim. Bunun yanı sıra tabi bağlamayı çalmak için sol elimiz de en az sağ elimiz kadar önemli. Sol elimizi şu şekilde numaralandırıyoruz. Birinci parmak, ikinci parmak, üçüncü parmak, dördüncü parmak ve beşinci parmak şeklinde. Bunları birazdan ders içinde kullanacağım arkadaşlar. Sağ elimizi de P, I, M, A, S diye harflendiriyoruz arkadaşlar. Pimas diye düşünebilirsiniz. Bunun yanı sıra tezene dediğimiz vasıtayı yukarıdan aşağıya attığımız zaman üst, aşağıdan yukarı attığımız zaman alt diye nitelendiriyoruz. Ve bağlama tutuşu arkadaşlar. Şimdi bağlamayı normal şartlarda dizimizin üstüne dümdüz bir şekilde koyup şu karın boşluğumuza yaslamamız gerekiyor arkadaşlar. Bağlama karşıya dümdüz bakmalı. Ama temel eğitimde hafif şöyle bağlamayı çevirip şu şekilde sizin de telleri görebileceğiniz manada çalmanız evladır. Olabilir arkadaşlar. Ama normalde olması gereken budur. İlk haftalarda siz de böyle biraz çevirin. Hatta şunu yapabilirsiniz. Şöyle düz tutarsınız, tezene atarsınız. Baktınız çok karıştırdınız. Kendinize şöyle bir çevirip bakarsınız, geri düzeltirsiniz. Ama olması gerekenin tam karşıya olduğunu unutmayın. Erdal Hoca'nın Cengiz Özkan'a bağlamayı böyle tutma, kör olacaksın dediği söylenilir. Bağlamayı dümdüz karşıya bakacak şekilde tuttuk. Doğru tutuşun sağlaması şu. Elimin şu kısmını arkadaşlar, bağlamanın şu kısmının, yani ortasının, teknenin biraz daha arkaya yakın yerine yaslıyorum. Ve bağlamayı salladığım zaman düşmüyorsa doğru tutuşu yapıyorum demektir. Elimizle çok böyle uzun tutmayacağız. Biraz daha kısabiliriz arkadaşlar. Sonuçta tezene atacağız. Tabi burada bilek de çok mühim. Bileği sanki kırıkmış gibi kullanmanızı ben öneriyorum arkadaşlar. Yani elimizi şu şekilde bağlamanın sırtına yerleştirdik. Bileğimi kırıyorum. Yani şöyle düz çalmayacağım arkadaşlar. Bunu gitar çalan arkadaşlar çok yapıyorlar. Gitar çalanların bir yaptığı başka hata da şu şekilde elini kapağa sabitleyerek çalma. Bu da çok yanlış bir şey. Bağlama böyle bir şey kabul etmiyor. Dediğimiz gibi elimizin şu yumuşak kısmını arkadaşlar getirdik. Buraya tam orta değil, biraz arkaya yerleştirdik. Bileğimizi kırdık ve bu şekilde tellere dokunabilir duruma geldik. P ve I parmaklarımla tuttum. Bunun çok kısa olmaması lazım arkadaşlar. Kapağı şu sesi almamak için. Çok uzun da olmaması lazım bu sefer de şu sesin çıkmaması için arkadaşlar. Yani yüzde sekseninden tutacaksınız. O bir denge. Onu çala çala zaten siz artık oturtacaksınız. Bakın şöyle dümdüz. Sanki tırnaklarımın devamıymış gibi tezeneyi tuttum. Şimdi tutuş bu. Bağlamayı getirdim. Dizimin üstüne koydum. Dümdüz karşıya bakıyor. Şu boşluğa yasladım. Şu elimin şu kısmına, yumuşak kısmını getirdim. Bağlamanın teknesinin biraz daha arka kısmına koydum. Bileğimi kırıkmış gibi büktüm ve tezeneyi tellere atıyorum arkadaşlar. Tırnağınız değmesin arkadaşlar. Bu kötü bir ses çıkartır. Biraz yani onu ayarlarken bunu da gözetin. Sadece ilk etaplarda tezene değsin. İlerleyen safhalarda zaten pençe dediğimiz yöntemlerle tanışınca tırnaklarınıza değecek. Ama ilk etapta sadece tezene tele değsin. Şimdi geçelim sol ele arkadaşlar. Sol eli nasıl kullanacağız? Şimdi bağlamanın klavyesinde yukarıdan aşağıya bir, iki, üç, dördüncü perdeye. Bura ikinci pozisyonun bulunduğu yer. İlerleyen derslerde pozisyona da değineceğiz. Elinizi şöyle makas gibi yapın arkadaşlar. Dümdüz. Getirin dümdüz elinizi şu dördüncü boşluğa yerleştirin. Ardından elinizin şu kısmının temasını bağlamadan kesmeden ama çok da sabit tutup sıkmadan hafif bir şekilde birinci parmağınızı üçüncü sıraya, dördüncü parmağınızı da yedinci sıraya yerleştirin arkadaşlar. Diğer parmaklarınızı da sıkmayın. Bağlamanın klavyesinin altında kalmasın. Durum şu olsun. Burada birinci kural şu. Notaların yerlerini, isimlerini hepsini bahsedeceğiz ama. Birinci kural. Beşinci parmak, birinci parmağın, bakın tekrar beşinci parmak, birinci parmağın daimi olarak altında durmalıdır. Altında ne demek? İşte bu arkadaşlar. Yanlış tutuş ne demek? İşte şu, işte bu, işte şu. Bu tarz şeylerle çok karşılaşıyoruz. Olması gereken tutuş. Bakın birinci parmak burada, beşinci parmak hop kaydı burada. Durum bu. Tabii bunun ilerleyen derslerde karar sesler gibi diğer konularda istisnalar olacak. Ancak e, mantık genel manada bu şekilde hareket edecek. Yerleştirdik arkadaşlar. Birinci parmağımızı, beşinci parmağımız burada. Bir diğer konu, perdelerin dipleri her zaman en temiz sesi veren yerdir arkadaşlar. Diyelim burası bir perde. Buranın en temiz sesi işte bakın burası. Ortasına ya da yukarısına doğru basmamanız lazım. Temiz ses bura. Tabi ilerleyen derslerde yine icraya göre aslında perdenin ortasının da dibinin de bir takım seslerde bize yardımcı olacağını göreceğiz. Ama genel manada doğru ses buradır. Şimdi arkadaşlar nota yerlerine geçiyoruz. Bu derste size yetecek kadar olan kısım ilk yedi perde. Yani bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi buraya kadar. Alt tel, orta tel ve üst tel grubu olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Alt tel grubunun ilk perdesi, bakın eşiği görüyorsunuz. Eşiğin hemen dibi burada sayılıyor. Burayı saymayan arkadaşlar olabilir. Burası mi bemol.
Bir altı mi bemol iki. Bir altı mi. Bir altı fa. Fa'ya fa natürel de diyebilirsiniz. Yani notanın yanında diyez ya da bemol yoksa direkt notanın ismini fa diye ya da fa natürel diye de adlandırabilirsiniz. İlerleyen derslerde yine nota bölümünde bunları da göreceğiz. Bir altı fa diyez üç. Bir altı fa diyez, bir altı sol arkadaşlar. Orta tel grubuna geçiyoruz. Orta tel grubunda ilk notam la bemol. Onun bir yanı la bemol iki. Onun bir yanı la. Onun bir yanı si bemol. Onun bir yanı si bemol iki. Onun bir yanı si. Onun bir yanı do. Üst tel grubuna geçiyorum. Si bemol. Si bemol iki. Si. Do. Do diyez üç. Do diyez ve re. Evet. Mi bemol, mi bemol iki, mi, fa, fa diyez üç, fa diyez, sol. La bemol, la bemol iki, la, si bemol, si bemol iki, si, do. Si bemol, si bemol iki, si, do, do diyez üç, do diyez, re. Notaları ilk yedi perdede hallettik. Şimdi geçiyoruz boş teller arkadaşlar. Biliyorsunuz üç tane tel grubu var. Birinci tel grubu alt tel. İkinci tel grubu orta tel. Üçüncü tel grubu üst tel. Şimdi alt tel grubunun ismi re notası. Alttaki üç tele aynı anda tezene atıyorsunuz. Bunu da karıştıranlar olabiliyor. Küçük küçük tellere ayrı ayrı tezeneler atalım mı diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar. O çok ileri teknik bir çalışma. Onların yerleri ileride gelecek. Orta tel boş sola geçtik arkadaşlar. Bunun ismi de sol notası. Bir de üst tel var. Üst telin boşu da la notası. Yani aşağıdan yukarıya re, sol, la şeklinde nitelendirdik. Benim sizden isteğim bu hafta sadece ilk yedi perdenin nota yerlerini öğrenip bunun yanı sıra boş tellerin üçünün aşağıdan yukarı re, sol, la olduğunu öğrenmeniz, doğru bağlama tutuşu ve tezene tutuşu atmanız. İkinci derste egzersiz videolarıyla artık olaya uygulamalı olarak giriş yapalım. Bağlamayı elinizden, türküleri dilinizden düşürmeyin. Türkülerle kalın.